beş tane müşteri arayacağız. Arayacağım, rastgele soracağım. Memnun kalmış mı kalmamış mı? Telsizin açık mı? Ses deneme, ses kontrol.
Konuşuyorum abi, ses geliyor mu?
Bak gitmemiş midir? Cumartesi vermiş. Tamam onu geç.
on altı.
Nasıl şımarıyor görüyorsun değil mi? Video çekiyoruz diyoruz, şımarıyor.
Cahit Çekiç yedi bin T L.
Numara.
sıfır beş otuz dokuz yirmi yedi.
Arıyorum. Bakayım ne diyecek. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi Enes G S M'den arıyorum. Enes ben.
He Enes abi buyur.
Telefon ulaştı mı eline?
Abi ulaştı.
Var mı bir sıkıntı, nasıl? Olmuş mu?
Teşekkür, teşekkür ederim abi, çok iyi.
Eyvallah abi. Şimdi birkaç müşteriyi arıyoruz da önce seni aradık.
Enes abi mükemmel. Tek sıkıntım geri kamuflajda telefon tutacaklar var. Büyük geliyor abi. <laughs> Elinize sağlık.
Eyvallah. Tamam sağ ol abi. Teşekkür ederiz. Eyvallah. Başka bir numara ver.
Model Revize hazır ekran.
Ne zaman yapmışız?
on birinci ayın yirmi ikisinde yapmışız, teslim etmiş.
Tamam söyle numarayı.
yedi yirmi iki.
İsim soy isim.
Özkan Öztürk.
Bir de çıkıp saçma sapan bir şey söylemesin. Sizin yapacağınız işim ben ta. <laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi Enes G S M'den arıyorum. Bizde bir cihaz yaptırmışsın. Cihazında bir sorun var mı yok mu? İstediğin gibi olmuş mu? Onu sormak için aradık abi.
Kuzenimin de kullanıyor. Henüz bir sorun yok. İnşallah olmaz.
Tamam inşallah olmaz abi.
Sağ olun aradığınız için teşekkür ederiz.
Tamamdır. Tamam teşekkürler. Sağ ol eyvallah abi. Görüşürüz.
Sağ olun.
Harun o tarihlerden birini daha versene.
Yani on dört Pro Max de var, on bin lira yazıyor.
Ne yapılmış cihaza baksana bir.
Çıkma orijinal kasa ve çıkma pil takılmış.
Tamam ver numarayı. Şehir dışı o. Evet.
sıfır dört sıfır altı abi.
Açmıyor. Başka numara hazırla. Mehmet Doğu.
Evet.
Abi Enes G S M'den arıyorum.
Evet evet.
Bizde bir tane cihaz yaptırmışsın herhalde. Var mı bir problem? Memnun kaldın mı? İstediğin gibi olmuş mu? Onu sormak için aradık.
Mükemmel kardeşim.
Birkaç müşterimizi arayalım dedik de.
Kim kalmadı telefonla alakalı. Seni hala takip ediyorum. Senden çok memnunum kardeşim.
Eyvallah.
Senin gibi yapanı görmedim.
Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Eyvallah.
Bir şey olursa ararsın bizi, tamam mı abi?
Anlaştık.
Hadi sağ ol. Görüşürüz abi. Eyvallah. Görüşürüz.
Görüşürüz o zaman.
Sağ ol.